Bugün cuma bayram günü, meleklere seyran günü, camilere dönmüş yönü, gelenlere selam olsun. Cumamız mübarek olsun. Bugün cuma bayram günü, meleklere seyran günü, camilere dönmüş yönü, gelenlere selam olsun. Cumamız mübarek olsun. Bugün cuma bayram günü, meleklere seyran günü, camilere dönmüş yönü, gelenlere selam olsun. Cumamız mübarek olsun. Günü cuma bayram günü, meleklere seyran günü, camilere dönmüş yönü, gelenlere selam.